Yukarıya çıkmam lazım oraya ama nasıl? Burası da uzak. Oraya atlayamayız. Burada ne var? Burada... Ha şu. Nereye gittin? Ya nereye gittin ya? Niye oraya gittin ki ya? Terbiyesiz ya. Uçabiliyorsun diye uçmayı kim öğretiyor sana ya? Pislikler. Uçabiliyorsun diye orada ne işin var senin ya? Ha, gel şimdi bakayım sen. Oo, dur dur dur. Aman aman aman. Aman aman aman. Bana... Ha, enerji. Enerji. Neredesin enerji? Hazırlıksız yakalandık ya. Tamam hadi bunu yakalayayım bari. Yakalayayım bunu. Yakala bunu. Tamam güzel. Güzel. Pikachu'nun yerine güzel bir çar. Güzel mantıklı. Güzel mantıklı. Mantıklı. Şimdi sana güle güle canım benim o zaman.